Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Beklediğimiz an geldi. Çekiç ve Gül Behzat Ç. hikayesinin ikinci sezonunun birinci bölümü sonunda yayınlandı. Nasıl hissettin ya? Ben güzel buldum ama Behzat Ç. Havasını hissettim mi?
Evet, bu ikinci sezon, hatta bundan birkaç sene önce, bir 3-4 sene önce yayınlanan diğer sezonda da tartışmalara sebep olan işte Behzat Ç.
Hı hı.
Dizisinin havasını veriyor mu tartışması.
Hı hı.
Bence geçen sezon olabildiğince yaklaşarak bunu bence noktalamıştı dizi.
Hı hı.
Bu sezona da yine aynı havayı, aynı ekseni koruyarak başladıklarını düşünüyorum. Ben o havayı aynısı olamaz ama olabildiğince yakın olan bir havayı yakaladıklarını düşünüyorum.
Evet. Evet, yani bu sezon bana çekim açılarıyla da fark yarattı. O hissi yarattı ve özellikle bu sezonun birinci bölümünü şu an izledik ve birinci bölümde iki farklı çekim açısı yakaladık ve bu bana gayet böyle sanat filmi havasından abi Ankara'ya geri döndük havası hissettirdi, böyle Behzat'ın rüyasından diyelim.
Evet, bir rüya sahnesiyle açtık.
Aynen. Bu arada arkadaşlar şu andan itibaren spoiler çakabiliriz. Bu yüzden bölümü izledikten sonra yorumumuzu dinlemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet, yani rüya sahnesiyle açtık yine. Behzat Ç'nin klasiklerinden Behzat'ın şizofreni ile halüsinasyon arasında gidip gelen o gerçekle doğrunun arasında kaybolduğu rüyalarından birindeydik yine.
Evet. Hı hı. Evet.
Bayağı araf bir yerde garip bir sahne gördük.
Hı hı.
Behzat bazen kızına, bazen geçen sezonun katili, kızının sevgilisi olan çocuğa dönüştüğünü gördük aynı görüntü içinde ve şu an için bize anlamsız gelen bir diyalogla ve karşısında da büyük ihtimalle bir imam vardı.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir diyaloğa girdi.
Evet.
Yani güzel bir sahneydi. Biraz ben ilk başta ne olduğunu anlayamadım.
Hı hı.
Böyle bir Nuri Bilge Ceylan filmi havası, evet, Zeki Demirkubuz falan, hani öyle bir giriş, bir sanat filmi girişi gibi oldu.
Ben Zeki Demirkubuz izledik dedim hatta. <laughs> Evet.
Sonra jenerik aktı ve diziye döndük.
Evet. Aynen Ankara'ya döndük. Zaten o esnadan sonra kamerada yani çekim de genişledi. O farklı iki çekim yapmışlar. Bu arada rüya kısmı bana biraz Mad Max oynayanınız varsa o Mad Max'in halüsinatik şeylerini hatırlattı. Zaten hep öyle diyordum ya, Mad Max andırıyor Behzat'ın rüyaları diyordum. Bu bayağı öyleydi. Bayağı böyle karmaşıktı yani. <clears throat> Zaten Şizofreni tarzı ilaçları da hafif kullanıyor. Bir de alkolle kullanıyor dayım. <laughs> O yüzden <laughs>
Hı. Yani hepsini bir arada kullanıyor biraz.
aynen <laughs> sıkıntı yaşamış olabilir diyebilirim. Bu arada geçen sezon dedik. Geçen sezonun katili ismi neydi? Ben
Burak Dakak.
Burak Dakak. Burak Dakak'ın rolü çok kısaydı bu bölümde. Yani
Evet, kilit bir rolde gördük başlangıçta.
aynen. 70 dakika bir bölüm izledik ve yani toplasan 6-7 dakika falandı galiba rolü. O kadar bile yok belki.
Evet, yani bu Behzat onu arıyor.
Aynen.
Behzat onu arıyor. İlk başta kızının katili gibi, yani biz öldü gibi düşündük kızı.
Hı. Ben dedim aa öldürmüşler lan kızı o zaman dedim. Yok ölmemiş yani.
Ölmemiş kızı ama hastanede ve yani psikolojisi bozuk.
Evet.
Behzat'ı da kabul etmiyor, görmek istemiyor.
Bence psikolojisi aslında daha iyi de Behzat'ı görmek istemiyor gibi daha çok.
Ya çok bilemiyoruz orayı çünkü onun da rolü çok kısaydı.
<laughs> Evet.
Hastanede bir görüntü ve elinde o telefonlardan.
Aynen. Bir Nokia galiba telefonlardan tuşlu takip edilmesi zor olan eski telefonlardan.
Evet, tuşlu telefonlar kilit.
Onlardan biri vardı. Zaten bu bölümde birkaç kere gördük o telefonu farklı insanların elinde.
Evet, yeni giren savcıda gördük bu telefonu.
Devrim
Yakut, Devrim Yakut girdi yeni sezonda.
Devrim Yakut. Aynen. Bu arada bölüyorum lafını. Ben ilk dedi izlerken hatta sana şey demiştim fragmanları falan izlerken ya Blue da Woke havalara girdi herhalde Powerful Woman sokuyorlar diziye demiştim ama beni yanılttılar ya, gayet güzel oynuyor. Çok iyi. Çok iyiydi bence.
Evet, yani Türkiye'de bu yola girip, yani nasıl diyeyim, cinayetin içinde olup yoğrulan birinin ne kadar güçlü olabilir, nasıl davranabilir?
Hmm.
Hani biraz onu o hissiyatı verdi.
Evet. Verdi verdi, aldım ben onu yani.
Yani gerçekçilik iyiydi. Yani üzerinde bir makyaj gibi kalmamış.
Evet.
Oturmuş.
Oturmuş, doğru diyorsun.
Rol oturmuş.
Fakat işte background hikayesi biraz boş.
Evet ya, işte Behzat'ı önceden tanıyor havası vermişler ama Behzat'ı önceden tanıdığına dair daha önce hiçbir ipucu olmadığı için yani şey yapamıyorsun.
Hı hı. Hiçbir ipucu yok. Aynen.
Hani nereden hani evet, o tam geçmedi.
Onu yemedim yani. Aynen.
Onun için bazı başka ek sahneler göstermeleri lazım.
Aynen. Aynen. Ya ki herhalde bazı flashback'imsi şeyler de görüyoruz. İleride görebiliriz gibime geliyor bana.
Yani çünkü biz Behzat'ı aslında biz 14 yıldır tanıyoruz.
Evet. Aynen.
Hani o yüzden hani daha farklı bir geçmiş görüntü, gelecek görüntü falan araya koyup hani böyle flashback falan koyarlarsa daha oturabilir belki.
Aynen. Hı hı. Bu arada hayalete de gömdükçe gömüyorlar ya. <laughs> Hayalet mahvoldu ya.
Evet, hayalet yani bu üçlünün hani bu üçlünün kadınlarla şansı yok.
Evet. Yok. Hiç mutlu olduğunu çok zor görüyoruz ya. <laughs> Hayaletin zaten özellikle <laughs> aşık oluyor hapse tıkıyorlar.
Hani
Aşık oluyor katil oluyor.
şizofren oluyor, katil oluyor.
Aşık oluyor şizofren oluyor. Buna aşık oldu. İlk kez düzgün birine aşık oldu. <laughs> Kız evlendi ya.
Evet, kızın düğününde görüyoruz rakı içerken grubu.
<laughs>
Behzat'ı da işte o birinci sezonun katilinin peşindeyken görüyoruz.
Aynen.
Peşinde olduğu da başkanın peşinde aslında.
Başkanın peşinde ondan bilgi koparmaya çalışıyor falan.
Evet, o güzel bir araba kullanma sahnesi yine gördük.
Aynen. Yani özellikle akıcı, yani hızlandırılmış değil, profesyonel bir şoför de kullanmışlar muhtemelen sahnede ama Erdal Beşikçioğlu'nun çok iyi araba kullandığını zaten biliyoruz. Yani canlı o küçük driftimsi parkları Erdal Beşikçioğlu hep kendi atıyordu.
Yani olabilir ama burada özel, yani burada profesyonel şoför kullanılmış sahneler var gibi geldi.
Muhtemel, evet. Aynen.
İşte Memduh Başkan'ı korkutup o katilin yerini almak istiyor.
Hı
Memduh Başkan da diyor ki daha az önce seni öldürme şey geldi bana falan diyor.
hı. Aynen.
Yani ortalık yine karışacak, birbirine bağlı bazı konular var anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Bunu akışını göreceğiz. Yani şu an için birbirine bağlayabildiğimiz tek şey bu tuşlu telefonlar.
Hı.
Bu tuşlu telefonları da 3 kişide gördük.
Evet.
Biri Behzat'ın kızı, diğeri savcı, diğeri de ilk sezonda hapse girmişti.
Kızı, savcı. Hiç beklemedim. Aynen.
Bir Seher diye bir kız vardı, hatırlayanlar, izleyenler hatırlayacaktır.
Aynen. Hı hı.
O kızı çıkartmış savcı.
Evet.
Kız da Behzat'ın evine yerleşmiş. Behzat da genelde böyle yerleşenleri biliyoruz. Hiçbir şey demiyor.
Ya yok ya, Behzat'ın zaten ev onun için motel gibi olduğu için ya, tamam abi geliyor kalıyorsan kal modunda.
Kalıyorsan kal diyor.
Aynen.
O da kalıyor yani şu anda. Ve onu da gördük ve onda bir de silah gördük.
Evet evet. Yani şimdi kafamda iki teori var. Bir, bu kızı savcı tanık koruma bilmem ne derken Behzat'ı korumak için yanına koydu. Çünkü sana hediyemi aldım mı dedi Behzat'a. Kızı öyle gönderdi yani.
Yani Behzat'ı koruyacak değil ama başka bir şey yapacak biri olabilir.
Ya da arka plandan info, yani bilgi toplamak için koymuştu olabilir. Yani iki farklı teori var kafamda.
Yani ama silah niye var?
Silah niye var? O da var işte yani.
Belki Behzat'ı öldürmek için koydu.
O yüzden şimdi silah bir ya Behzat'ı indirecek ya da bilgi toplayacak ya da Behzat'ı koruyacak. Çünkü başka bir şey yok bu işin. Bir de zaten kızında da telefon var ya, ben anlamadığım mevzu o.
Göreceğiz.
Üçü de aynı telefondu. Üçünde de aynı telefon vardı.
Evet.
Bakalım sezonun kilit 3 konusundan birisi bu. Bir diğeri de yeni bir temizlikçi ekibimiz var.
Evet, hoşuma gitti benim.
Evet ya, John Wick tarzı bir temizlik ekibi soktular diziye.
Yani böyle aralarında nasıl diyeyim, gibideki gibi bir diyalog olan iki arkadaş diziye böyle bir Mitsubishi Panelman gibi bir şey kullanarak giriyorlar.
Gibi gibi gibi. Aynen. Aynen.
Hani kendileri şakalaşırken saçma sapan bir konu üzerine konuşurken gidiyorlar, arabayı duvara çarpıyorlar ve ön şey düşüyor, işte tampon düşüyor.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra da diyorlar ki arabayı diyor polis molis çevirir. Arabadaki eşyaları atalım.
Atalım ya diyorlar.
Hani atalım dedikleri şeyler de ceset parçaları.
Abi onunla şeyde anladım ya. Kafa sende mi dedi.
Kafa sende mi kol bende mi?
Oha ceset atıyorlar lan oğlum.
Yani adamlar, ben hani poşetlere sarılmış cesetleri görünce onların temizlikçi olduğunu anlamadım ama bölümün sonunda
Evet. O bölümün sonunda çok profesyonel girdiler.
bölümün başında işlediği bu bizim geçen yılki katil arkadaşım, bıçaklı katilin işlediği bir cinayetin iki kişi öldürmüş.
Evet. Evet. Aha. Aynen.
Onların temizliğini yapmaya giriyorlar içeriye ve işte testereyle mestereyle keserken izliyoruz onları.
After credit sahnemiz bu da bu arada. Orada da hatta şey diyor böyle yönetmenin falan ismi geçtikten sonra izlemeye devam et la yazmışlar ekrana.
Yazmışlar.
<laughs> Aynen.
Evet yani after credit gelecek bak bekle demiş.
Aynen.
Onu bekledik.
Böyle küçük bir döviz krizi konuştular. <laughs> Dolarla alalım yetmiyor para.
Evet. Bu arada hayalete dönebiliriz.
Aynen.
Hayaletin o düğününe geliyor işte, sevdiği kızın düğününe geliyor ekipteki polis kızın.
Hı hı. Aha.
Ondan sonra da morali bozuk falan. Ona takılıyorlar makılıyorlar. Sonra evde oturup işte balkonda sigara içerken Ervah-ı Ezelde'yi söylüyor ve orada müziksiz söylüyor.
Evet, çok güzel.
Çok iyi söylüyor. Yani müzik yok, hiçbir şey yok.
Aynen.
Tertemiz bir sesle söylüyor orada.
Biz de arpa suyumuzu tokuşturduk dinlerken abime saygılar diyerek vallahi iyiydi yani.
Evet, güzel. Güzeldi.
Aynen.
Ben severim zaten. Akbabuş'u gözlükle gördük.
Akbabuş yaşını <laughs> kendi de kabullenmiş. <laughs> Zaten hayalet şey diyor. 1400 yaşında bu diyor.
Evet yani <laughs> yaşlandık artık falan diyor ve bu yaşlanmadan dolayı da işte bölümün cinayeti, diğer cinayet, bu bir varoşta işlenen bir cinayet var.
Evet. Evet. Hmm. Bölüm canavarı dediğimiz cinayet. Aynen.
Onu araştırırken evin çöplerini alması lazım şeyin.
Evet, çöp işçileri çöpleri toplayacak.
Çöp,
Bizim Sıtkı da
yani şöyle oluyor. Olay yeri inceleme, olaya el koyduğunda oradaki çöp kutularının falan da durması lazım.
hı, aynen. Evet.
Yani cinayet silahı bulanabilir ama belediyenin işçileri çöp kutusunu kamyona doğru boşaltıyorlar, gidiyorlar.
Olay yeri Sıtkı da diyor ki lan almayın bunları bakalım diyor. Aynen. Hmm. Aynen. Gitmiyorlar.
Yani işte kavga çıkıyor, durduruyor falan.
Kavga çıkıyor. Sıtkı durduruyor işte.
Ondan sonra savcı da diyor ki tam diyor çöp kamyonunu diyor olay yerine çekin, bakın çöplere diyor o zaman.
Aynen.
İşte yeni giren Devrim Yakut. İşte diyor bok yine bize kaldı diyor Sıtkı.
Aa, gerçi hayalet dedi şey diyor ya bize de kaldı galiba ama giren çıkan Sıtkı abiye oldu diyor.
Ha işte orada hayalet gözlük takıyor falan.
Behzat da bu arada Devrim Yakut'un ofisine gidiyor.
Evet. Aynen.
Sarılıyorlar, marılıyorlar. Hani orada bir yakınlık bize geçirmeye çalışmışlar.
Evet.
Yine pek geçmiyor.
Yok, biraz background anlatması lazım.
Biraz anlatması lazım yani.
Aynen.
Bir görüntü mörüntü vermeli.
Aynen.
Bir flashback falan vermeli. Oturmuyor çünkü o aralarındaki ay çok seviyordum seni falan şeyi.
Hı hı. Evet yani dizideki tek hatalı bulduğum sahne o. Çünkü
Ya hatalı değil de birini sokuyorsun ama bu kadar yakın sokmak istiyorsan bir şey vermen lazım orada.
evet. Aynen.
Şu an o geçmedi daha.
Çünkü sen dedin diye olmuyor.
Olmuyor.
<laughs> Aynen.
Behzat diyor ki ya ben bir yıl buradayım, bir yıl bari diyor çalış, işini adam gibi yap.
Hı hı.
Yani intikamını da alırsın diyor.
Aynen.
Behzat da çalışmaya karar veriyor galiba.
Aynen.
Olay yeri incelemenin şeyine gidiyor, binasına. Kamyonu boşaltın ya diyor. Kamyonun hepsini boşaltmadan anlamayız diyor.
Ya önce şey diyor, kızı mı varmış bunun diyor.
Evet, çöpte şey görüyor çünkü.
Ayıcık, çanta, bilmem ne bir sürü şeyler.
Ayıcık, çanta falan. Aynen öyle.
Öyle olunca döküyorlar. Bu arada o esnada zaten cinayet silahını bulmuşlardı ama sonra araştırınca kız var mıydı? Kız yok. Kızı kaçırmışlar.
Evet, o çıkıyor ortaya. Yani Behzat'ın o öngörüsü çıkıyor.
Heh, esas kilit o. Ama o esnada da ceset parçalarını da buluyorlar.
Evet, bir yanda da işte bu bizim bölümün başında kaza yapıp çöpe attıkları ceset parçaları temizlikçilerin onu buluyorlar.
Evet. Aynen. Yani bir anda ellerine bir cinayet, bir çözülmemiş cinayet, bir kaçırılmış çocuk, bir de nereden çıktığı belli olmayan ceset parçaları kaldı. Yani bölüm canavarı dedik ama çok fazla şey sarktı ikinci bölümü.
Evet, çok çok bir anda konu verdi.
Aynen.
Güzel böyle hani çok da bir şey anlatmadı.
Hı, evet ya çok harika bir giriş olmuş bence. Aktı yani.
Güzeldi.
Aynen.
Ben de çok beğendim.
Evet ya burada bence konuya bir finalimizi verebiliriz. Çünkü üstüne daha fazla konuşursak keyfi kaçacak. İnsanlar izlerse ikinci bölüme de bir şeyler bırakalım. Biz de ikinci bölümü daha ayrıntılı da konuşuruz belki üstüne.
Daha ayrıntılı konuşuruz. Şey yapabiliriz.
Çünkü birleştirmemiz lazım, birleştirmemiz gereken çok fazla parça var bu puzzle'da.
Evet, yani çok fazla şey açık, ucu açık şu an bölüm itibariyle.
Aynen.
Önümüzdeki haftaki bölümde bazı şeyleri daha fazla açığa çıkartacaktır.
Muhakkak bazı şeyleri ortaya koyacaklardır, evet.
Ama ben yani genel anlamda Behzat Ç.
Hı.
anlatımını sevdim. Behzat yine bildiğiniz gibi aslında ve
Behzat olmuş. Bu arada küçük bir altyapıdan hint veriyor ya. Ya şey veriyor, ipucu veriyor. Böyle fazla vaktim kalmadı diyor Behzat. Orada da bir şey var bu arada. Yani neden onu dedi anlamadım ben.
evet bu evet hastanedeyken kızı konuşmuyor bir yıldır kendisiyle.
Hmm. Hı hı.
Orada diyor hani zamana vermeniz lazım. Behzat da çok zamanım yok ama benim artık diyor.
Evet.
Yani bu yaşlılığa gönderme çok var bölümde.
Hmm. Evet, herkes bir artık.
Akbaba gözlük takıyor. İşte Devrim Yakut emekliliğim geldi diyor.
Aynen. Hmm.
Behzat'a şey diyor işte emniyet müdürü devresi.
Emekli olsana artık falan diyor.
Emekliliğin geldi hani diyor, yani emekliliğini yakacaksın diyor, iş çalış diyor.
Aynen. Evet.
Akbabuş yaşlandık artık bak kaçırdık diyor işte yine.
Hmm. Ya sanki böyle bu sezon veda edeceklermiş gibi bir altyapı yaratıyorlar gibi ya.
Ya bu sezon etmeyebilir belki ama bir vedanın çok yakın olduğu, Behzat Ç.
Bilemedim. Evet, evet. Hmm.
vedası, hani artık Behzat Ç'nin çok da devam edemeyeceği bir noktaya geldik gibi.
Aynen. Yani tabii bu izlenmelere göre değişir biliyorsunuz. Bir şey çok izlenirse Türkiye'de o şey devam eder. <laughs>
Yani o alt, onu da hani alttan alta hani izleyiciyi de hazırlamaya başlamış durumda.
Evet. Aynen bir ipuçlarını çakmışlar gibi görünüyor. Bu bölüme benim puanım temiz 8 yani.
Evet, 8.
8 güzel.
8. Anlatımı güzel, hoştu.
Aynen.
Bazı geçmeyen yerler var.
Geçmeyen yerler oldu. Bir de birinci çekimle ikinci çekimin arasındaki kamera farkı biraz izleyicide şaşkınlık yaratmış olabilir. Biraz da oradan kırdım diyebilirim. Çünkü kamera değiştirmek biraz riskli bir hareket bence.
Ben hikaye anlatımını beğendim yine.
Hı hı.
Yani olması gerektiği gibi.
Örgü çok iyi ya. Örgü çok iyi.
Yani işte mesela biz burada Bihter'i de konuştuk.
Evet. Mesela
Mesela yani Bihter de işte aa çok seviyormuş, aa yapıyormuş, ediyormuş falan derken burada mesela hayaletin o içinde yaşadığı burukluğu bize nasıl verdiği, Ervah-ı Ezel'deyi söyle.
aha, aynen. Mesela o yani çünkü Ervah Ezelde'yi söylediği kısma gelene kadar ki o sessizliğinde zaten geçti bana o depresyonu o adamın.
Hayır, yani mesela orada düğünde herkes pasta, çikolata yerken bunları hani içki içiyorlar diye rakı masası hazırlamış işte gelin tarafı.
Aldım ben onu yani. Ha, aynen. Hı hı.
Rakı içiyorlar. Oradaki rahatsızlığı falan hani insana sıkılmıştı.
Aynen. Sıkılmışlığı, boğulmuşluğu falan.
Behzat'ın yüzündeki buruk gülümseme falan hani bunlar ne hissettiklerini oynayarak veriyor ve hikayeyi anlatarak bize yapıyor.
Hmm. Aynen. Tabii tabii oyunculukta da fark var abi.
Söylemiyor.
O da var şimdi. Oyuncular da çok iyi bence.
Ya Bihter'deki oyuncularda da hani
Gerçi evet yani Farah Zeynep Abdullah kötü oyuncu mu? Bence değil.
değil. Adnan Bey'i oynayan Sonant o da kötü değil.
Son şey hatta neredeydi ya adam? Ya, Leyla ile Mecnun'da ya adam.
Leyla Mecnun.
Şey Yavuz Hırsız ya herif.
Evet, Leyla Mecnun Yavuz Hırsız. Yani bu oyuncular kötü oyuncular değil ve bunu oynayabilecek oyuncular.
Evet.
Yani oynatamamışlar. Yani bazen oyuncuda olmaz.
Çok olmamış. Hı.
Bazen senaryodadır. Bazen.
Neyse Behzat'ın sonunda da Bihter'e sallamış olduk ama.
Ama yani ben burada Behzat'ı övmek için söyledim.
Yani. Evet esas olay bir şeylerin olduğunu göstere göstere anlatmaları.
Evet, anlatıyor.
Demek istediğimiz o. Aynen.
Hikayeyi çok güzel anlatmış. Yani Behzat'ın olayı da zaten bu.
Hı hı. Sen kaç veriyorsun bu arada, puanını almadım.
Ben de 8, az önce söyledim 8.
8. Ha pardon kaçırdım. Okey o zaman bence yavaştan kapatabiliriz. Haftaya ikinci bölümde görüşmek üzere. Bu arada tarih bölümümüze yeni bir video ekledik. Tarih bölümümüzü genişletmeye devam ediyoruz. Oraya da beğenirseniz incelemeye bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza beğeni bırakarak bize destek olup daha fazla insana ulaşmamızı sağlayabilirseniz müteşekkir oluruz. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bir kenara yazmışlar.